Merhabalar, burası Projeksin. Kapaktan ve başlıktan anlaşılacağı üzere bu videoda izlediğim bu bölümünde yılın en iyi filmlerinden biri olan Marty Supreme filmini konuşacağız. Yine bu masada ve bu tablonun önündeyiz ve yine yılın en iyi filmlerinden birini konuşuyoruz. Josh Safdie'nin yönetmenliğini yaptığı film Marty Reisman isimli masa tenisçisinin hayatına odaklanıyor. Yani aslında tam anlamıyla bütün hayatına odaklandığını söyleyemem. Hayatının bir bölümüne, yani yönetmenimizin ilgilendiği bir bölümüne odaklanıyor demek daha doğru olur sanırım. Filmin başrolünde Timothee Chalamet var ve yine filmin yapımcısı Timothee Chalamet. Odessa A'zion ve Gwyneth Paltrow da başarılı performanslarıyla Timothee Chalamet'e eşlik ediyor. Şimdi filmi derinlemesine incelemeye geçmeden önce birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğenmediyseniz beğenmeyi ve Projeksin Atonal Sanat'a abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bize katıl ve süper teşekkürün yanında bu videoyu hype'layarak da destek olabilirsiniz. Bu arada gluten hassasiyeti canlı yayınlarımızda devam ediyor. Eğlence ve izleme kültürü üzerine konuşmayı seviyorsanız sizi o canlı yayınlara bekliyoruz. Diyelim ve filmi konuşmaya dönelim. Şimdi yönetmen Josh Safdie kardeşiyle birlikte daha önce Soygun ve Uncut Gems filmlerini de çekmişti. Yine bu iki filmi de Marty Supreme filminde olduğu gibi A24 dağıtmıştı. Şimdi yönetmenin bu diğer filmlerinde olduğu gibi Marty Supreme filminde de müthiş bir telaş mevcut. Böyle yönetmen Safdie'nin dikkatini çekmek için, yani dikkatini çeken hikayelerde böyle karakterin büyük ve farklı problemlerle aynı anda yüzleşiyor ya da mücadele ediyor olması gerekiyor sanki. Yani bu tarz hikayeler, daha doğrusu bu tarz karakterler yönetmenin ilgisini çekiyor ve bu hikayenin içine bodoslama dalmayı çok seviyor yönetmen. Bu filmde de Marty ile birlikte sürekli olarak bir şeylere yetişmeye, bir şeyleri halletmeye, bir şeyleri başarmaya çalışıyoruz. Karakter olarak yani karakter olan Marty'ye geçmeden önce tırnak içinde gerçek Marty'nin de kariyerinden birkaç cümleyle bahsetmek gerekiyor sanırım. Marty masa tenisi sporunda yarıştığı 1946 ile 2002 yılları arasında 22 adet büyük masa tenisi şampiyonluğu elde etti ve dünya şampiyonasında 5 adet bronz madalya kazandı. Şimdi film Marty'nin masa tenisinde başarılı olduğu, yani başarılı olmaya çok yaklaştığı bir dönemden başlıyor. Yani daha doğru bir ifadeyle yönetmen Marty'nin masa tenisine nasıl başladığıyla ya da nasıl bu kadar iyi olduğuyla ilgilenmiyor. Filme gözlerimizi açtığımızda Marty'nin dünya şampiyonasına gitmek için amcasının ayakkabı dükkanında çalıştığını görüyoruz. Ve amcasına göre Marty üstün satış kabiliyetiyle ampute bir bireye bile bir ayakkabı satabilecek bir potansiyele sahip. Bu sebeple de bir müdürlük teklif ediyor kendisine. Fakat bizim Marty'nin tek bir hedefi var. Hak ettiği parayı kazanıp dünya şampiyonasına gitmek. Narsist Karakterinin de etkisiyle kendisini çok büyük bir favori olarak görüyor ve tüm planını dünya şampiyonasını kazanmak üzerine kuruyor. Yani onun için herhangi bir başka yol yok. Kafasındaki tek plan dünya şampiyonu olup tüm maddi problemlerden kendisini ve çevresini kurtarmak. Fakat Marty hemen hemen her narsist karakter gibi boğuştuğu problemlerin kendi karakterinden kaynaklandığının farkında değil. Yani gözü hedefi dışında hiçbir şey görmüyor. Tamamen hedefine odaklanmış durumda ve masa tenisi haricindeki hiçbir problemi önemli görmüyor. Yani ona göre tüm bu büyük problemler hedefe giden yolda aşması gereken engellerden birkaçı. Yani aslında karşımızda o Amerikan kahraman anlatısına inanmış bir karakter görüyoruz. Yani şöyle bir anlatı vardır ya, kahraman herkes karşıdır ve herkes önüne engeller serer. Fakat kahraman yeteneğine inanarak hiç durmadan çalışır ve o engelleri birer birer aşarak o hayal ettiği başarıya ulaşır. Tabi biz izleyici olarak ilk başta Marty'nin bu suni ve tatlı rüyasına inanmama eğiliminde olsak da yönetmenin hikayeye incelikli bakış açısı ve Timothée Chalamet'in üstün oyunculuk performansıyla hikaye bizi yavaş yavaş içine çekiyor. Ve hedefine gitmek için herkesi ve her şeyi yakmakta bir an bile tereddüt etmeyen Marty'nin ağzından şu cümleyi duyuyoruz. Benim geldiğim yerde herkes kendi başının çaresine bakar. Şimdi hikayeye genel bir bakış attıktan sonra biraz böyle kronolojik olarak ilerleyecek olursak, Marty filmin başında amcasının ayakkabı dükkanında çalışırken evli olan bir kadın olan Rachel'la bir birliktelik yaşıyor. Biz filmin ortalarında Rachel'ın hamile kaldığını görüyoruz. Fakat Marty o çocuğun kendisinden olmadığını iddia ediyor. Oysa filmin hemen başında zaten yönetmen Safdie bize bu ipucunu veriyor. Şöyle ki Marty ve Rachel seviştikten sonra filmin künye bilgileri akarken biz spermlerin bir yumurtayı döllemek için verdiği yarışı izliyoruz. İçlerinden tırnak içinde şanslı bir sperm büyük bir mücadele sonucunda amacına ulaşıyor ve oluşan embriyo rahimde ilerlerken bir tenis topuna dönüşüyor. Ardından Marty'nin bir maçta o topa vurmasıyla film hareketleniyor. Tekerlek dönmeye başlıyor. Yani aslında yönetmen Safdie filmin başında filmin gideceği yerle alakalı o kadar net bir tüyo veriyor ki bize. Biraz dikkatli bir izleyici filmin yolunu sadece o künye bilgilerinin aktığı sahneden bile anlayabilir. Yani şimdi tekerlek dönüyor, film hareketleniyor dedik. Yani Marty amcasının dükkanında çalışarak amcasından parayı biraz zorla alarak dünya şampiyonasına gidecek parayı buluyor ve dünya şampiyonasına katılıyor. Fakat kendini favori olarak gördüğü dünya şampiyonasına katıldığında bir şey fark ediyor. Film 2. Dünya Savaşı'nın hemen sonrasında geçtiği için o esnada Japonya'nın Japonya içerisinde yani farklı bir ülkeye seyahat yasağı var. Yani Japonlar yalnızca Japonya'nın içerisinde kalabiliyorlar. Fakat o yasak masa tenisi şampiyonası özelinde kalkmış durumda. Yani o dönemde Japonya'da masa tenisi çok yaygın bir spor Ve bir sporcusunu o dünya şampiyonasına göndermeye karar veriyor Japonya. Karşısında Japon rakibini gören Marty tırnak içinde bu beklenmedik ziyaret karşısında biraz şaşkınlığa uğrasa da narsist kişiliği yine baskın geliyor ve kendisini ve çevresini Japon rakibini yeneceğine inandırmayı başarıyor. Safdie burada sosyolojik olarak müthiş bir çıkarımda da bulunuyor aynı zamanda. Marty kaldığı bir otelde eski bir sinema yıldızıyla tanışıyor. Daha doğrusu bu sinema yıldızına rastlıyor. Bu sinema yıldızı sinemayı bırakmış ve zengin kocasıyla birlikte kocasının mürekkep firmasının reklamlarını yürütmek üzere bir kariyer planı inşa etmiş durumda. Yani kalem dediysem de Rockwell kalemlerinden bahsediyorum. Yani kocası oldukça zengin bir adam. Ve Marty ile tanıştıktan sonra Marty kocasını, yani önce eski sinema yıldızıyla tanışıyor, daha sonra kocasıyla tanışıyor ve kocasını masa tenisi maçına davet ediyor. Fakat o esnada adam masa tenisinin bir spor olduğundan bile şüpheli. Yani bu minvalde cümleler, bu minvalde sorular soruyor Marty'ye. Fakat maça gittikten sonra ve masa tenisi izleyicisinin masa tenisini izlerken yaşadığı heyecanı gördükten sonra burada bir pazar olduğunu fark ediyor. Safdie bu ilişki örgüsünde Amerika'nın satılabilir olana gösterdiği ilgiyi işaret ediyor aslında. Yani Amerika'ya göre bir şey satılabiliyorsa o şey iyi, bir şey satılamıyorsa o şey kötü. Peki bu ilk şampiyonadaki Japon oyuncuya Japonya halkı nasıl bakıyor? Marty'nin rakibi Koto Endo ve Japon halkı kendisine korunması gereken bir hazine olarak bakıyor. Onu izlemekten büyük keyif alıyorlar ve sürekli olarak desteklerini göstermekten geri durmuyorlar. Yani aslında ikili arasındaki finali Safdie böyle büyük bir incelikle 2. Dünya Savaşı sonrasında Amerika ve Japonya'nın mini bir rövanşına çevirmeyi başarıyor. Aslında kendi adıma Oppenheimer filminde gördüğüm bir duygunun benzerini bu filmde de gördüm. Amerikalıların böyle yer yer bir günah çıkarma seansına dönüşüyor sanki film. Ve bunu böyle Amerikalıları bile en iyi Amerikalılar eleştirir kibriyle yapıyor. Ve böyle bunun üzerinde çok çok durmuyor olsa da bu günah çıkarma seansını, bu günah çıkarma çabasını da sevdiğimi söyleyebilirim. Ayrıca Marty filmin bir sahnesinde gazetecilerle röportaj yaparken kendisinin bir Yahudi olduğunu söylüyor. Tabi o filmde böyle kendisiyle ilgili yalan bir hayat hikayesi anlatıyor. Fakat Hitler'in yaptığı Yahudi soykırımıyla alakalı bir şeyler söylemekten de geri kalmıyor film. Ve o röportajda Marty'nin ağzından Hitler'in en büyük düşmanı benim gibi bir cümle duyuyoruz. Yine Marty'nin başka bir masa tenisi arkadaşından toplama kamplarında yaşanan zulümle ilgili de bir anı dinliyoruz. Özellikle bu anı anlatılırken bal sahnesinden çok etkilendiğimi söyleyebilirim. Açlığın ve bir topluluğa ait ve kolektif bir bilince sahip olmanın bu kadar etkileyici bir şekilde sahnelenmesini filmdeki bu hengamenin, bu koşuşturmanın içerisinde hiç beklemiyordum. O sahne özelinde de yönetmenin çok iyi bir iş çıkardığını söyleyebilirim. Şimdi filmin bir diğer dikkat çeken yönü ise müzik kullanımı. Müzik oldukça dozunda ve hikayeyi olumlu anlamda destekleyen bir enstrüman olarak kullanılmış. Bu arada filmin müziklerini Daniel Lopatin yapmış ve tenis topunun hareketlerini takip eden enstrümantal müzikler dışında çok avantgard bir yolu da tercih etmiş. Film 50'lerin başında geçerken filmin müzikleri 80'lerin müzikleri. Yani çok zorlama bir okuma mı olur emin değilim ama sanki bu müzik kullanımı tercihi Marty'nin döneminde değil de döneminin ilerisinde anlaşılacağı ile ilgili bir alt metinde barındırıyor olabilir. Ve bu her yönüyle anakronik yol New Order, Tears for Fears gibi grupların müzikleriyle döşeniyor. Yine filmle ilgili önemli noktalardan biri Marty'nin eski sinema yıldızı Kate Stone'la olan ilişkisine de bir parantez açmak gerekiyor sanırım. Az önce bahsettiğim bir röportaj esnasında gazetecilerin Kate Stone'la ilgili yaptığı bir sohbete denk gelen Marty, Kate Stone'un bir önceki döneminde ne kadar önemli bir oyuncu olduğuyla ilgili bir bilgiye sahip oluyor. Ve kendisinden yaşça görece büyük olan gazetecilerin bu kadar ulaşılmaz gördüğü Kate Stone'la iletişime geçiyor. Aslında Kate Stone'la tanışma motivasyonu yine kendi kibri. Gazetecilerin o çok ulaşılmaz gördüğü kadını elde etmek istiyor ve yine otel odasında, yani Kate Stone kendi otel odasındayken, Marty kendi otel odasındayken yaptıkları bir telefon görüşmesinde, ki bu iki karakterin ilk iletişime geçişi, yönetmen bir elma detayıyla bu ilişkinin nereye evrileceğiyle alakalı yine spoiler'ı henüz ilişkinin başında bize veriyor. Konuşma esnasında Kate Stone'un otel odasının camından kendi otel odasına doğru bakmasını istiyor Marty. Bu sırada Marty'nin odasında camın önünde bir masa var ve masanın üzerinde meyve dolu bir tabak var. Marty şimdi o meyve tabağının içinde bir elma yaratacağım diyor ve isabetli bir atışla meyve tabağındaki tüm meyvelerin düşmesini ve yalnızca attığı o elmanın meyve tabağında kalmasını sağlıyor. Burada bu elma elbette rastgele seçilmiş bir meyve değil, yani bir armut, bir kivi falan kullanılmıyor. Bu tarz ilişkilerin öncesinde ilişkiyi betimlemek için daima elma kullanılıyor. Mesela Aşk-ı Memnu afişlerinde de çok görürsünüz. Yani elma burada aslında bir günahın metaforu. Yani işte bizim kanalda çektiğimiz bir elma videosu da var. İşte bu mitolojide de var. İşte Adem ile Havva hikayesinde de var. Sürekli olarak elma bir günahla, bir bilme isteğiyle, bir merakla ilişkilendirilen bir meyve olduğu için özellikle yönetmen burada elmayı tercih etmiş. Kate Stone 23 yaşındaki bir gençle yine tırnak içinde eski tutkulu günlerini, eski tutkulu sekslerini ararken Marty ise yalnızca onunla beraber olmak için beraber oluyor. İlk beraber oldukları sahnede Marty'nin aynadan kendini izlemesi de işte başardım Marty demenin farklı bir yolu aslında. Yani Marty orada Kate Stone'la değil kendisiyle sevişir konumda. Yani ne kadar başarılı olabildiğini ve istediğinde hedefine ne kadar kolay erişebildiğini kendine anlatıyor aslında. Ve bu ilişki filmin sonlarına doğru biraz maddi bir ilişki boyutuna evriliyor. Marty içine düştüğü ekonomik çıkmazı Keystone'la aşmaya çalışırken hamile kalan kız arkadaşı Rachel ise kendi yöntemleriyle Marty'ye yardım etmeye çalışıyor. Fakat işleri biraz herkes adına berbat ediyor. Şimdi büyük bir spoiler vermemek adına tabii buraya biraz es geçiyorum. Şimdi videonun sonlarına doğru yaklaşırken Marty'nin rakibi Endo'dan da biraz bahsetmek gerekiyor sanırım. Kendisinin bir işitme engeli var ve her şeyiyle birlikte bir Japon. Filmin sonlarına doğru Marty ile yaptığı, Japonya'da yaptığı bir gösteri maçını kazanıyor. Fakat etkinlik Japonya'da olduğu için ve bu etkinliği bir Amerikan düzenlediği için elbette ki Japonyalı seyircilerin istediği taraf kazanacak. Yani çünkü bir Amerikalı için en önemli şey tırnak içinde seyirci bunu istiyor. Fakat bu kutlamadaki sevinç biraz abartılınca Marty Endo'ya gerçek bir maç teklif ediyor. Seyircinin de yoğun baskısıyla Endo bu maçı kabul ediyor ve maç başlıyor. Tabi bu arada bu etkinliği Keystone'un zengin eşi düzenliyor. Ve Marty tam maçı kazanmak üzereyken Marty'nin yanına gidiyor ve kapitalist düzen ağzından Marty'ye şunları söylüyor. Yani aslında Marty'ye değil seyirciye, yani hepimize söylüyor bunu. 1601'de doğdum ve bir vampirim diyor Stone. Sonsuza dek buralardayım. Pek çok Marty ile tanıştım. Bazıları bana karşı geldi. Bazıları düzgün oynamadı. Dürüst değillerdi. Ve hala burada olanlar işte onlar. Sen gidip o maçı kazanırsan sürekli olarak burada olacaksın ama sonsuza kadar mutlu olmayacaksın. Yani asla mutlu olmayacaksın. Yani bir kapitalistin ağzından bunu duymak aslında yine filmin önemli sahnelerinden biriydi. Fakat bizim narsist ve başına buyruk karakterimiz Marty elbette ki Stone'u dinlemiyor ve maçı kazanıyor. Marty maçı kazandıktan sonra sevinçten yere düşünce Endo'nun onu kaldırması da Japon kültürüyle ve yenilgiyle nasıl başa çıkılabileceğiyle alakalı müthiş bir ders aslında. Ve her ne kadar filmin sonundaki o gösteri maçını kazansa da güzel bir kaybeden olarak hayatımızdaki yerini alıyor Marty. Bir camın arkasından çocuğuna bakarken kendisinin anladığı anlamda kazanmanın o kadar da önemli bir şey olmadığını anlamasından mıdır bilmem, gözyaşlarına boğuluyor. Bence hayata böyle siyah beyaz kazanmak ya da kaybetmek gibi dikotomik bir pencereden bakmaktan da tam olarak bu sahnede vazgeçiyor. Şimdi ben bu filmi izlediğim günlerde Temelsizliğin Yüceltilmesi isimli bir kitap okuyordum. Ve kitaptaki şu cümleyle Marty karakterini inanılmaz derecede özdeşleştirmiştim. Kitapta şöyle bir alıntı vardı. İnsanlar küçük görevlerin altından kalkamayacaklarını hissettiklerinde büyük hedefler için çabalamaya başlarlar. Yani bu alıntı bence Marty karakteriyle alakalı çok şey anlatıyor bize. Yine Marty'ye bir şarkı sözü hediye edecek olsam, yani kendi karakterini, kendi hayat mücadelesiyle alakalı bir şarkı sözü söyleyecek olsam o da şu olurdu. Madem sahile vuracaktım, oltalardan niye kaçtım? Evet, Timothée Chalamet'in bu arada şimdiden Oscar'da aldığı en iyi erkek oyuncu ödülü hayırlı olsun. One Battle After Another'daki Bob karakteri, yani Leonardo DiCaprio büyük bir rakip olarak görünse de akademinin böyle Marty karakteri gibi karakterleri daha çok sevdiği de aşikar. Diyorum, geleceğe böyle bir kehanet bırakıyorum ve videonun sonuna geliyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bize katıl ve süper teşekkürün yanında bu videoyu hype'layarak da destek olabilirsiniz. Ayrıca videonun başında da hatırlattığım gibi eğlence ve izleme kültürü üzerine konuşmayı seviyorsanız sizi gluten hassasiyeti canlı yayınlarına da bekliyoruz. Sabit bir günümüz yok fakat bizi Instagram hesabımızdan takip ederseniz ya da kanala abone olup bildirimleri açarsanız canlı yayına geçtiğimiz an algoritma tarafından uyarılacaksınız. Burası Projeksin. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Vitamin tarikatının karşısında underdoglarla kol kola. Nuriler Zeki.